Devlet ne derse de uçuyoruz uçuyoruz falan, bir yere uçtuğu yok. Yerin dibine geçti yani millet. Bu insanlar niye tepkisiz bu kadar koyun sürüsü gibi hiçbir şeye ses çıkarmıyorlar, tepki vermiyorlar? Halkımız sanki başlarına gelen razı, bu bizim kaderimizmiş tarzıyla yaşıyorlar. Görüyorsun ülkenin dağları satılık, taşları satılık, madenleri satılık, dereler kurumuş, ormanları kesiyorlar, her yeri katlediyorlar, her şey satılık, her şey, her şey kiralık. Dışarıdaki hakim güçler hangi tarzdan, hangi yapıdan hoşlanıyorsa biz o kılıfa girmeye çalışan bir bukalemun gibiyiz. Ya Türklüğümüzden olduk ya, karakterimizden olduk, kişiliğimizden olduk ya. Şimdi Amerika'nın kulu kölesi olmuşuz ya, köpe affedersin yani onun kul, kul ona kulluk köpeklik etmek için yarışıyorlar yani. Amerika kim ya? Atatürk'ü sevmeyen insan şerefsizdir, alçaktır, namussuzdur. O insanla benim sorunum vardır. Ben Müslüman olduklarına inanmıyorum. Bunlar münafık kardeşim. Yarın seçim olsa e, tabii ki C H P'ye oy veririm.
Neden?
E, şartlar onu gerektiriyor. Türkiye'nin durumu iyi değil. Gidişat belli. Bir değişiklik artık, kan tazelemek, e, yeni bir şeyler, yani ülkenin bir değişime, dönüşüme ve e, şimdiki tek adam sisteminden tekrar demokratik sistem olan, çoğulcu demokratik sistem olan parlamenter yapıya dönmek lazım. Bunu da bu A K P'nin yapmayacağını bildiğimiz için, çünkü hallerinden memnunlar, sarayda yaşıyorlar. Tek adam zihniyetiyle Türkiye'yi yönetiyorlar. Yani Türkiye bir diktatörlüğe doğru gidiyor. Dolayısıyla bizim alıştığımız Türkiye'nin yapısına, Türklerin yapısına uygun olan, ta Oğuzlardan gelen istişareyle, vezirlerle, sadrazamlarla, Hümayun'la, devleti Hümayun'la onlar bile e, danış, yani bir devlet yapısıyla Türkiye'yi yönetmişler. Biz ileriye dönük bir sisteme geçmedik. elli yıl geriye, yüz yıl geriye giden bir sisteme döndük yani. Onun için bu yapıyla bu Türkiye ne kalkınır, ne adam olur, ne düzelir. Bu saçma sapan ucube bir yapının içindeyiz. Muhalefet bunu e, sadece C H P değil, e, İyi Parti, Saadet Partisi de ve diğer küçük partiler de bu demokratik sistemi savunduğu için, bu yapının içinde C H P'de olduğu için dolayısıyla yani artık C H P'de demiyorum, Millet İttifakı tercihinde oy kullanmak gerekecek. E, o yüzden e, öyle.
Ekonomiyi nasıl buluyorsunuz?
Ekonomi yerle bir. Türkiye'de ekonomi zaten berbattı. Bu pandemide işin e, üzerine e, maalesef benzin döktü ateşe. E, zaten Türkiye e, kuvvetler ayrılığı olmayan bir ülke olduğu için dışarıdan sermaye de tek adam yönetimine hiçbir ülkede e, akmayacağı için e, demokrasinin olmayan yere de herhangi bir yatırım yapılmaz, sermaye gelmez. Sermaye ve yatırım olmayınca da iş bulunmaz, istihdam yaratılmaz. Görüyorsunuz iktidar üç ayda bir kendi işbaşı, kendi göreve getirdiği TÜİK başkanlarını değiştiriyor. Merkez Bankası başkanlarını değiştiriyor. Aslında hepsi Tayyip Erdoğan'ın da sözünden çıkmadığı halde gene hepsini kovuyor. Niye? Yani yapı yürümüyor. Yürüyemeyince sorumluluğu kendisinden atıp emrindeki insanların sırtına yıkıyor. İyi şeyleri kendi sahipleniyor. Kötü yaptığı şeyleri başkalarının sırtına yıkarak, yükleyerek kendini temize çıkarıp iktidarını böyle sürdürüyor. Ekonomi berbat.
Ne TÜİK'in işsizlik rakamlarına inanıyorum, ne devletin enflasyon rakamlarına inanıyorum. Devlet ne pandemi sürecinde ölenlere, hastalanan vaka sayısına inanıyorum. Devletin bugün itibariyle itibarı, itibarı yerle birdedir. Yerle birdir. Devletin şu anda bana açıkladığı, söylediği hiçbir şeye inanmıyorum. Ekonomiye de inanmıyorum çünkü biliyorum arkadaşlarımın çoğu işsiz kaldı. Kapanan restoranlardan, iş yerlerinden dolayı hala işsizler. Dolayısıyla onlar işsiz görünmesin diye işsizliği, işsizlik ödeneğini ikide bir erteleyip işten çıkarmayı yasaklıyor ki düşük ücretle bu işsizliği, işsizlerin sayısı işsizler rakamına girmesin, işçi varmış gibi görünsün diye bir işsizlik ödeneği e, kılıfı altı altında onu da öyle hallettiler. Yani her şeyleri yalan bunların ya. İnsanlar aç perişan yani. Kredi kartlarını taklattırarak döndürenler, ev sahipleriyle kavga eden, cebelleşen kiracılar. Şu caddede bile her ay bir dükkan tadilata giriyor, öbür tarafa taşınıyor, oradan oraya taşınıyor. Niye? Belki daha düşük kiralı bir yere şey yapıyor. Daha uygun bir yere taşınmaya çalışıyor. İşini küçültüyor, kapatıyor. Şu caddede bile bir ayda belki yüz tane esnaf yer değiştirmiştir yani. Dolayısıyla ekonominin hali meydanda. Devlet ne derse de uçuyoruz uçuyoruz falan, bir yere uçtuğu yok. Yerin dibine geçti yani millet. Hali hiç iyi değil. Bu ülke ya, bu insanlar, bu ülke yani niye e, mutluluğu, güzel yaşamayı hak eden yöneticilere kavuşmuyor? Niye bizi doğru dürüst yönetmiyorlar? Bu insanlar niye tepkisiz bu kadar koyun sürüsü gibi hiçbir şeye ses çıkarmıyorlar, tepki vermiyorlar? Halkımız sanki başlarına gelen razı, bu bizim kaderimizmiş tarzıyla yaşıyorlar. Şu ülkede olan bitenlerin, yolsuzlukların, hırsızlıkların, beş tane müteahhit var ona çalışıyoruz ya. Geçilmeyen köprülere para ver, geçilmeyen yollara para ver, esnafa verme, müteahhite ver. Onların paraları aksın. Yani zengine, müteahhite, sermayeye çalışan halkı, e, e, garibanı, fakiri, fukarayı, yoksulu ezen, sömüren, bitiren bir iktidar var. Ama halkta bu te- karşı tepki yok yani. Ben bunu anlamıyorum. Şu ülkede olanların binde biri Fransa'da olsa, Almanya'da olsa ne iktidar kalırdı ne ülke kalırdı yani. Ama tepkisiz, böyle kendi halinde deli dana gibi dolaşan, hiçbir şeye tepki vermeyen, sük, böyle sünepe, beceriksiz, sessiz bir millet olduk ya. Biz böyle bir millet değildik yani. Biz ne esareti kabul ederiz, ne ezilmeyi kabul ederiz, ne sömürülmeyi kabul ederiz. Bizim yapımızda, tarihsel yapımızda her şey isyan vardır, itiraz vardır. Millette bu kalmadı. Niye kalmadı? Müslümanım diyen bir iktidar Müslümanlığı afyon gibi millete işleye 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 ben sizdenim, ben şu iktidarın yaptığını C H P yapsaydı veya e, Saadet yapsaydı veya İyi Parti yapsaydı, inan bana cuma namazlarından sonra her cemaat, millet protesto gösterileri, şeyler, yürüyüşler, her şey Dalga dalga iktidara devirmek için bir isyan dalgası olurdu ama bu iktidara karşı bu iktidarın yaptıklarına millet ses çıkarmıyor. Bu bizdendir diyor herhalde yani. Bir yaparsa bu, ne yapalım yani bizim adamımız ses çıkarmayalım şeyinde gidiyorlar, mantalitesinde gidiyorlar. Yani olacak iş değil. Yani başka ülkede şu, şu ülkede olan binde bir olsa isyan ederdi bu millet. Ama millette ses yok, görüyorsunuz halkımız halinden memnun. Çay bahçeleri açılınca o keyifler eski halinde dolaşıyorlar, geziyorlar. Bu da onlara yetiyor herhalde. Kimsenin kimseden haberi yok. Yani bu böyle böyle bir, bu ülke böyle bir yere gitmez. Çakılmak üzereyiz. Yani muhalefetin de aklına başına alıp iktidarın belirlediği gündemler, gündemlerden çıkması lazım. Abidik gubidik işlerle uğraşmaması lazım. Sürekli ekonomiyi, işsizliği, e, bu ülkenin e, fakirini, fukaranı gözeten konuşmalar yapması lazım. İktidar bunların önüne bir gündem atıyor. Bunlar o gündemin peşinde gidiyor. Görüyorsunuz ülkenin dağları satılık, taşları satılık, madenleri satılık, dereler kurumuş, ormanları kesiyorlar, her yeri katlediyorlar. Her şey satılık, her şey, her şey kiralık. Böyle ülke olur mu ya? Ne kaldı elimizde yani? Satacak bir şey de kalmayacak yarın bir gün. Ondan sonra gelecek işte ya Amerikan mandası ya İngiliz mandası. Eski Sevr şeyde Sevr Sevr'den beter bir hale geldi ülke yani. Dış güçler ne derse onu yapıyor. Trump geliyor, geliyor. Ona göre bir şekil alıyoruz siyaset ve ekonomi olarak. Biden geliyor. Ona göre bir şekil alıyoruz siya- siyasi ve ekonomik olarak. Yani dışarıdaki hakim güçler hangi e, tarzdan, hangi yapıdan hoşlanıyorsa biz o kılıfa girmeye çalışan bir bukalemun gibiyiz. Ya Türklüğümüzden olduk ya, karakterimizden olduk, kişiliğimizden olduk ya. Bizim kişiliğimiz, yapımız bu değil yani. Biz dünyaya hükmetmiş bir imparatorluğun bakiyesiyiz. Oradan kalmayız. Daha Amerika icat olmamışken Türkler, Hunlar vardı, Oğuzlar vardı, Göktürkler vardı ya. Selçuklular vardı. Amerika bin dört yüz doksan ikide icat oldu. Biz bin iki yüz doksan dokuzda Osmanlı Devleti'ni kurduk ya. Şimdi Amerika'nın kulu kölesi olmuşuz ya. Köpe affedersin yani onun kul, kul ona kulluk köpeklik etmek için yarışıyorlar yani. Amerika kim ya? Kanuni Sultan Sultan Kanuni Sultan Süleyman zamanında Akdeniz'de Ege'de dolaşan Amerikan gemileri vergi veriyordu ya Osmanlı'ya. Şimdi ne oldu? Akdeniz'e çıkamıyorsun, Ege'ye çıkamıyorsun. Ermenistan'a bir şey diyemiyorsun, Yunanistan'a bir şey diyemiyorsun. Amerika ne derse o. Böyle ülke olmaz, böyle ülke yönetilmez. Gideceksin, kendine ya çeki düzen vereceksin ya da sen gideceksin, yapan gelecek, düzelten gelecek. Bu ülkede artık gene e, güçlendirilmiş e, bir parlamenter sistem, e, kuvvetler ayrılığı, kontrol altında olmayan özgür bir medya ve halkını düşünen bir iktidara ihtiyaç var. Ve tabii ki kurucusuna sadık, Atatürk ilkelerine ve Atatürk Cumhuriyeti'ne ve Atatürk'e sadık, bize e, kaliteli adam gibi yöneticiler lazım. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Atatürk'ü sevmeyen insan şerefsizdir, alçaktır, namussuzdur. O insanla benim sorunum vardır. Allah'tan sonra Atatürk.
Seviyorsan sev, sevmiyorsan affedersin, iktir git. Nereye gidiyorsan git. Onun için e, önderimize söz söyletmeyelim. Onun bize bıraktığı mirasa, onun bize bıraktığı ilkelere, yola sahip çıkalım. Öyle Biden'la, Trump'la falan biz, bizim liderimiz bize yeter. Bizim dünyanın örnek aldığı lider var bizde. Bizim hiçbir lider örnek almamıza gerek yok. Onun için Tayyip Erdoğan da boşuna Atatürk'ü yok etmeye falan filan çalışmasın, edemez. Sen onu duvarlardan kal, T C'yi kaldırırsın, Anıtkabir'e gitmezsin, bayramlarını kutlamazsın, tatil edersin ama buradan alamazsın. Ben onu buraya koymuşum. Beni öldürürsen o da oğlun sevgisi de orada ölür. Yoksa senin yaptıkların anca seni küçültür, seni alçaltır. Atatürk sevgisini hiç bu milletin, sana oy verenler de aslında Atatürkçü ama sen Atatürk düşmanı olmuşsun. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Hangi mantaliteyle, tamam İmam Hatip, İmam Hatip'ten mezunsun ama sana orada Atatürk düşmanlığı mı öğrettiler ya? Bu kadar tesis yaptın, bu kadar yol yaptın, bu kadar köprü yaptın. Bir tanesine Atatürk ismini koydun mu ya? Olanları da sildin ya. Senin de Atatürk'le derdin ne ya? Orada sarayda yaşıyorsan, Cumhurbaşkanı olmuşsan Atatürk'ün sana bıraktığı bu devlet sayesinde ya. Sen niye Atatürk, sen Atatürk'le derdin ne, sıkıntın ne? Neye batıyor Atatürk sana ya? Bu yani bu ben nefret ediyorum bunun bu davranışından ben ya. Nefret ediyorum. İki ay yaş may yaş falan yani böyle terbiyesizlik olur mu ya? Sen kimsin? Bakanlar kurulunu topluyorsun, o zaman arkanda Atatürk fotoğrafı var. Ayyaş dediğin adamın orada ne resmi var ya? Kaldır. Kendi resmini koy. Buranın padişahı benim de. Biz de bilelim senin safının yerini yurdunu. Atatürk düşmanı mısın? Atatürk'ü seviyor musun? Sevmiyorsan sever gibi görünüp Anıtkabir'e de gitme. Fotoğrafını da asma arkana. Onunla ilgili güzel bir şey de söyleme. Safını belli et yani. De ki ben kardeşim Atatürk'ten önceki de Vahdettin'i seviyorum de. Abdülhamit'i seviyorum de. Tamam mı? Zaten onları sevdiğini, ismini verdiğin yerlerde falan belli ediyorsun da. Yani bir dürüst ol ya, münafıklığa gerek yok. Bakın münafıkın Hazreti Peygamber Efendimiz'e sormuşlar. Efendim demişler, dinsizden sonra en tehlikeli insan ki münafıktır demiş. E nasıl belli olacak demiş, münafık belirtisi nedir? Münafığın belirtisi üçtür demiş. Bir, emanete ihanet eder. Emanete. İki, iki, söz verir sözünde durmaz. Üç, konuşurken yalan söyler. Şu anda bu ülkeyi yönetenlerde bunların üçü de var. Ben Müslüman olduklarına inanmıyorum. Bunlar münafık kardeşim. Son sözüm bu.